Hem resim hem video daha mantıklı.
Biraz daha aşağı. Alalım. Tehlikeli şu an. Arkada tercih ederler. İki taraftan da gidiyor. İkisi de içeride. Çok güzel. İkisi de içeride. Çok garip ya. Tamam, yine alalım.
Tamam doktor bey.
Bu tarafta biraz daha etkinlik alırız ama.
2 alıyorum.
Hı hı. Yine siz havasını alın siz ama.
Tamam alırım.
Hiç korkmayın. Çok az kaldı işimiz. Teşekkür ederim. Aslında çıksın istemiyorum. İçeride kalsın istiyorum ama. Bıraktırırsan. Kapatsan biraz da.
Hı.
Spanç alayım bu arada.
Farklı bir işlem.
Hı hı.
Kanı aldık.
Hocanın reklamını yapıp sonra hocaya göndermek.
Belki olsun ya.
Hı hı.
Niğde'de uzak bir yer değil.
Olsun bence de.
<laughs> Değil mi doktor bey?
Aynen, buyurun gelin. Ben düzeni kurayım.
Niğde'nin elması mı?
Çıkın çıkın gelin değil mi?
Elması mı? Niğde'nin bir şeyi vardı.
Niğde elması evet.
Elması değil mi?
Patatesli.
Evet, patatesi.
Bor.
Ne?
Bor.
Boru.
Hı.
Hı.
Coğrafya bilgileri bunlar KFS.
Aynen.
<laughs> Bakınız. Dipnot.
Ben elmasını biliyorum.
Hı.
Yiyebileceğim şeyler gelmiş aklıma.
Hı.
Bu tamam.
İyi misiniz?
Şimdi burada
Tamam, sen bıraktırabilirsin.
diğer tarafı yapacağız.
Aynen, bir de diğer taraf yapacağız.
Hı.
Kapatalım şimdi. Bu da kalsın kenarda.
Yorulduysan çekebilirim.
Şimdi şey yaparken de girebilirsin.
Telefon geldi diye gitmiştim.
Fotoğraf da istersen alabilirsin.